Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tube Life diye bir tane simülatör oyunu oynayacağız. Ee, diğer adı da TubeTycoon. Yani bu oyunda e, YouTuber olacağız. Tamam. Şimdi hangi dili seçelim? İngiliz tabii ki de. Yani başka dil yok. Şimdi buradan hmm, New Game'e basalım. Merhaba diyor. Sen YouTuber'sın herhalde falan filan. Benim İngilizcem yok, geç. Çeviremem seni, İngilizcem yok. Lan bırak beni artık. Sal beni. Gideyim. Sign up'a basıyoruz. Şimdi bir tane ad koyacağız kendimize. Hmm. Mükemmel isim koyduk. Ultra sütlaç. <laughs> Hangi tip olsak? Biz bu tip olalım. Hatta kadın olak lan biz. Şaka yaptım, bunu olacak. Erkeği, erkek görünümlü, görünümlüyüz ama kızız. Şaka yaptım. Genler mi? <laughs> Sizin Türkçenize ben ya. No my girlfriend. Neyse. Oyuna birazdan başlayacağız. Tabii açılırsa. İnşallah mobizen çökmez ya. Daha demin çöktü çünkü Brawl Stars videosu çekecektim. Heh, merhaba. Merhaba merhaba. Ee, la çeksene şu hello yazısını. Arkadaşlar şu hello yazısını gitmeden. Şimdi seni oradan bir alacağım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir tane yatak var. Ee, bu enerjimiz bittiğinde bu yatağa tıklayıp uyuyabiliyoruz. Şimdi burada buna basacağız. Şuradaki bilgisayara. Buradan bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Bak şuna basın. Şimdi move ya. Burada e, vlog çekeceğiz. Yani buradan vlog muydu lan bu? Herhalde. Şimdi bunu aldık ya arkadaşlar. Şimdi bu tik oldu. Şimdi şuradan çıkalım. Şimdi buna gireceğiz bakın. Bilgisayarın yanındaki. Girdik. Burada record video diyor. Geldik. Basic vlog diyor. Ona tıklayın. <clears throat> Şimdi burada hangi vlogu göndereceğiniz yazıyor. Salata daha da çok ilgi görüyor diye biliyorum. O yüzden salatayı göndereceğim ben. Şimdi salataya bastık. Buraya basacağız.
Tamam. Bu ara e, videonun içinde video çekiyoruz. Mükemmel espriydi bence. Bakın. Şu anda bir, iki kişi izledi, üç kişi izledi, dört kişi izledi, beş kişi izledi. Bazı kişiler de yorumlamış ama yorum atmamış ama like atmış. on bir kişi izledi. Şimdi şuradan çarpıya basıyoruz. Burada şey geldi tabi. Eğer yorum at, attılarsa üstüne tıklayıp yorumlara bakabiliyorsunuz ama yorum atmadıkları için. Vlog aç, atmak için yine aynı yere basıyorsunuz. Bilgisayarın yanındaki. Yine basit vlog falan filan. Şimdi Dragon'u seçeceğim ben. Dragon videosu atıyorum. Acaba kaç kişi izlendi? Publishing deyince izlenmeye başlıyor arkadaşlar. Çünkü publishing e, yayınlandı demek herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Yani üç kişi izledi, dört kişi izledi, beş kişi izledi, on kişi izledi. Daha demin salatadan daha yüksek mesela on sekiz kişi izledi. Şimdi bakın gördüğünüz gibi e, salata videomuz aşağıya gitti. Çünkü ikinci bir vlog. Şimdi bir daha basıyoruz. Basık. Tabi enerji bitti. İki tane falan e, yapınca enerjiniz bitiyor. Şuradan yatağa tıklıyoruz. End of day dedi. Şimdi şuradaki yere tıklıyoruz. Şuraya. Devam ediyoruz. Yine vlog. Unicorn'u atacağım bu sefer. Tabi oyunlar da var bunun içinde. Oyunları da atacağız. Yani böyle bir simülatör oyunu bu. Ya da Tycoon oyunu. Böyle. Şimdi yayınlandı on kişi, on bir, on üç, on dört falan filan diye gidiyor. Şimdi rekor kırdı mı? Bak arkada şunlar falan gelebiliyor bazen de, bak şunlar. Bunlara göz ardı etmeyin. Çok saçma şeyler. Neden geliyor ben de anlamadım. Herhalde abone. Abone olanlar geliyor herhalde. Şimdi hangisini seçsek? Şunu seçelim ya. Ben daha iyi görün diye benim parmağımla gezdirdiğim yerleri göremiyorsunuz. Ama bununla gezdirdiğimde görebiliyorsunuz. Editing yazıyor.
Şu aşağıda da e, böyle süreler var. on saniye sürecek bu. on saniyede bayağı bir olur. Herhalde. Bakalım. Evet, yirmi üç kişi. Yeni rekor. Bakalım. Eğer enerji bitti. <clears throat> Tabii enerji bitince eskiden üç tane video yaptıktan sonra enerji bitiyordu ama şimdi ikiye indirmişler. Şimdi oyun satın alalım. Alabiliyor muyuz? Yok. Ama bunlardan alabiliriz. Hangisini alalım? Arkadaşlar, Resort Taxi mi alalım yoksa Daily Vlogs mu alalım? Bence bunu alalım. Hiç denemedim çünkü ben bunu. Diğerini almıştım. Saati almıştım. Bunu deneyelim. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde onu göremeyeceksiniz. Buradan Resort Movie'ye basacaksınız. Burada yok değil mi o şey? Şu anda buradaki yere geçtiğimizde Resort Tax var. Basın. Yine buraya basacağız aşağıya. Tamam. Şimdi birinci video atılıyor. İnşallah daha da çok izlenme sağlayacak bize. Yani inşallah. Ne diyelim. üç kişi izliyor şu anda. on kişi. Şu anda on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Bakın yine aşağıda cool bir şey geldi. Cool'a benziyor. Olsun. Bize sıfır abone olmuş o adam. Bize yorum atanlar niye yok ya? Sen gelmediler hala. Tamam bakalım. Game alabiliyor muyuz? Yok. Bir pointimiz olması lazımdı doğru ya. Bakayım. Atabiliyor muyuz? Yok. Basic Vlog'dan devam edeceğiz. Şimdi YouTube. YouTube kanalım diye bir tane video atalım. Zaten YouTube kanalımda video çektiğimiz için YouTube kanalı diye başlatıyoruz. YouTube Taken bu da zaten. Aa, kafam gitti. Bu ne? Neyse. İzlenme oranı arttı bu arada. Bakın. Çok daha hızlı izlenebiliyoruz artık. Bir like olsun. Like kapatayım. yirmi beş izlenme. Daha demin yirmi altıydı ama. Neden? Demek ki sevmedim.
Hemencecik uyuyalım. Enerji bitti çünkü. Benim o. Mükemmel ya. Arkada şarkı çalıyor. Neden? Çünkü söylemeyeceğim. Bana ne? <laughs> Merak edin. <laughs> Bu ara oyunlarda Mario var, G T A beş falan var, Minecraft var. Oo! Gösteririm birazdan size. Bakın bu sefer yavaş artık çünkü bu videoyu sevmediler. Ya anladınız zaten oyunu siz. Ama daha demin ki izlenme rekorunu kırdı, yirmi yedi kişi bir farkla. Alabiliyoruz şu anda oyun. Basic Game'i aldık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buraya. Record Game'e başlıyoruz. Şimdi burada Star'dan New Series var ya. E, hiçbir oyunumuz olmadığı için oraya tıklıyoruz. Şimdi bu ilk alanlardan alabiliriz. E, ama Retro Games'ten sonrasını alamayız. Hemen hangi oyunu alsam? Mario'yu herkes sever. Ben Mario alacağım. Başka bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Alamıyoruz. Tamam. Gönderdik şimdi Mario'yu. Sonra e, başka bir videolar falan gönderirim. Aha. Ne yapacağız? Tamam. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Bay bay.